Neden olabiliyor. Ancak sosyal medyanın olumlu yönlerinden de faydalanmak için bilinçli bir kullanım önemli. Kadınların sosyal medya platformlarını sağlıklı bir şekilde kullanmaları ve ruh hallerini olumsuz etkileyecek içeriklerden uzak durmaları gerekiyor. Yani sosyal medyanın olumlu etkileri arasında destekleyici toplumlara katılma, sağlıklı alışkanlıklar edinebilirler, ruh sağlığı bilgisi edinebilirler. Ama olumsuz etkileri de siber zorbalığa maruz kalabilirler, sosyal karşılaştırma yaşayabilirler ve gerçekçi olmayan beklentiler içine girebilirler. Sosyal medya kadınların kendilerini çevrimiçi olarak sunma şekillerini önemli ölçüde etkilemekte. Kadınlar sosyal medya platformlarında kendilerini idealize edilmiş bir şekilde sunma eğilimine gidiyor. Bu gerçekçi olmayan beklentiler yaratabiliyor ve kadınların kendi kimlikleriyle ilgili sorunlar yaşamalarına yol açabiliyor. Kadınlar sosyal medyada kendilerini nasıl sunacakları konusunda endişelenebiliyor ve bu durum benlik saygılarını ve ruh hallerini üzerinde olumsuz etkiler yaratabiliyor. Kadınlar diğer kullanıcının beğenilerini ve onaylarını almak için sürekli olarak içerik paylaşabiliyor ve bu da onların kendilerini değersiz hissetmelerine yol açabiliyor. Ayrıca kadınlar sosyal medyada kendilerini sunarken gerçek hayattaki kimliklerinden farklı bir kimlik yaratabiliyor ve bu da gerçek hayattaki kişi ilişkilerini etkileyebiliyor. Dijital maske kavramı var. Sosyal medya platformunda kadınlar gerçek kimlikleriyle değil, idealize edilmiş bir imajla kendilerini sunma eğilimine giriyor. Bu durum dijital bir maske oluşturma ihtiyacına ve gerçek kimlikten uzaklaşmaya yol açabiliyor. Beğeni avı diğer kullanıcıların beğenilerini ve onaylarını almak için sürekli olarak içerik paylaşma ihtiyacı duyabiliyorlar. Sanal kitle, sosyal medyada kadınlar sanal bir kitleye kendilerini gösterebiliyor ve bu kitle için çaba harcayabiliyor. Bu durum gerçek hayattaki sosyal etkileşimden uzaklaşmasına yol açabiliyor. Dijital filtreler var. Kullanılan filtreler kadınların kendi bedenlerini ve görünüşlerini idealize etmelerini sağlıyor. Bu durumda gerçekçi olmayan beklentilere sebep olabiliyor. Kadınların sosyal medya kullanım motivasyonları, sosyal medya platformu kadınlar için bir sosyalleşme aracı. Kadınlar sosyal medyayı bilgi edinmek için de kullanıyor. Eğlence ve boş zaman aktiviteleri için de önemli bir platform sosyal medya. Ayrıca kendi seslerini duyurmak ve fikirlerini paylaşmak için de kullanıyorlar. Sosyal ve siyasi aktivizmde yer almak için de kullanıyorlar. Kadınlar sosyal medyayı iş ve kariyer olanaklarına erişmek için de kullanıyor. Yeni trendleri takip etmek için, modayı vesaire takip etmek için kullanabilirler. E, kendi deneyimlerini paylaşıyorlar sosyal medya platformlarında ve sosyal medya kadınların diğer kadınlarla bağlantı kurmalarını ve destekleyici topluma katılmalarını olanak sağlıyor. Sosyal medyanın kadınların kendine sürekli olarak diğer kullanıcılarla kıyaslamalarını ve gerçekçi olmayan güzellik standartlarına uyma baskısı hissetmelerine neden olan benlik saygısını olumsuz etkileyebiliyor. Bu olumsuz yönlerinden. Olumlu yönlerinden ise sosyal medya kadınların kendi sesini duyurabildikleri, kendilerini ifade edebildikleri ve diğer kadınlarla bağlantı kurabildikleri bir platform. Bu durum kadınların kendilerini daha güçlü ve özgüvenli hissetmelerine yardımcı olabiliyor.
Sosyal medya kadınların özgürlük algısını olumsuz etkileyebilecek bazı faktörleri de beraberinde getirebiliyor. Sosyal medya kadınlara karşı yapılan ayrımcılık ve şiddete karşı müdahale etmeleri için bir platform sağlarken aynı zamanda siber zorbalık ve tacize maruz kalma riskini de arttırabiliyor. Sosyal medya kadınları sürekli olarak bir mükemmellik algısıyla karşılaştırarak kendi özgürlüklerini ve bireyselliklerini sorgulamaya yönlendirebiliyor. Sosyal medya kadınların özgürlük algısını şekillendiren bir araç. Kadınlar sosyal medyayı kullanırken kendi özgürlüklerini ve bireyselliklerini korumalı ve siber zorbalık ve tacize karşı dikkatli olmalıdır. Ayrıca sosyal medya platformlarında yaygın olarak görünen mükemmellik algısına karşı eleştirel bir bakış açısı geliştirmeli ve kendilerini gerçekçi bir şekilde değerlendirmelidir. Sosyal medya nasıl bilinçli kullanılabilir? Sosyal medya, kadınlar sosyal medyayı paylaşılan içerikleri eleştirel bir bakış açısıyla değerlendirmemiz gerekiyor. Gerçekçi olmayan güzellik standartlarına uyma baskısı altında hissetmememiz gerekiyor. Kendi bedenimizi ve başarılarımızı gerçekçi bir şekilde değerlendirmeliyiz. Sosyal medya diğer kullanıcılara karşılaştırmadan kaçınmalıyız. Kullanıma sağlıklı sınırlar koymalıyız ve kullanımımızı denetlemeliyiz. Kendimizi gerçekçi bir şekilde sunmamız gerekiyor. Olumsuz içeriklerden uzak durup bu olumsuz içerikleri engellememiz gerekiyor. Sosyal medyayı destekleyici toplumlara katılmak, sağlıklı alışkanlıklar edinmek ve bilgiler edinmek için kullanmamız gerekiyor. Sosyal medya platformlarında vakit geçirmek yerine gerçek hayattaki sosyal etkileşimlere ve aktiviteleri tercih etmemiz gerekiyor. Ayrıca sosyal medyayı olumlu ve yaratıcı bir şekilde kullanarak kendi ilgi alanlarımızı keşfedip yeni beceriler öğrenip ve kendi potansiyelimizi ortaya çıkarmalıyız. Bunu yapabiliriz. Sosyal medyada sağlıklı yaşam içerikleri, sosyal medya kadınlar sağlıklı yaşam konusunda bilgi edinmelerine ve ilham almalarına yardımcı olabilecek bir platform olarak kullanılabilmektedir. Özellikle sağlıklı beslenme, egzersiz, ruh sağlığı ve genel sağlık konuları hakkında bilgi paylaşan içerikler kadınların bilinçlenmesine ve sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinmesine katkı sağlayabilir.